Esirgesin. Ekinler ne oldu bak? Ekinler ne oldu kuzum? Allah'ım yarabbim kurban oldum Mevla.
Yapacak bir şey yok anne.
Bak dur. Şöyle baktığımız vakit bak bir bademde 5-6 tane var vurduğu nokta.
Selamünaleyküm. Oralar nasıl?
Bitik. %90 hasar olur.
Orada yol var değil mi? Orada yol var. Arabadan olduğu yerde.
Yaşanan iklim değişikliğinden dolayı yaşanan aşırı kuraklık ve kuraklık sonrası yağışların gelmesi ve şiddetli yağışlar neticesinde bir tarafta bundan 2-3 gün önce kuraklıkla ilgili sıkıntılarımızı dile getiriyoruz. Bugün de aşırı şiddetli yağışlardan dolayı çiftçilerimiz doğal afet yaşadılar. Tabii doğal afet Karaman bölgesinde ürün deseni baktığımız vakit hem bitkisel üretim alanlarında hem meyve bahçelerinde ciddi zarar olduğunu görüyoruz. Bazı bölgelerimizde şeker pancarı tohumlarının tamamen tarlaların göle dolmasından dolayı tamamen hasar gördüğünü görüyoruz. Yine buğday ve arpa tarlalarında kelle çıkarma dönemine denk geldiği için kellelerin tamamen biçer biçmiş gibi yağın dolu yağışından dolayı yok olduğunu gördük. Yine meyve bahçelerimizde bazı filelerde çökmeler ve bazı meyve bahçelerinde tamamen meyvenin çırpıldığını gördük. Allah beterinden esirgesin. Çok zor bir süreç. Dediğimiz gibi iklim değişikliği, yaşanan kuraklıktan dolayı bacasız fabrika dediğimiz tarlalarımızda ciddi hasar oluştu Karaman bölgesinde. Tabii bununla ilgili çalışmalarımızı Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz çalışmaları başlattı. Sahaya çıkartılan hasar tespitlerini yapıyorlar. Devletimize her zaman olduğu gibi çiftçimizin yanında olacağıyla ilgili beklentilerimiz var, çalışmalarımız var. Tabii tüm bu hasarlarla ilgili Karaman Ziraat Odası olaraktan, Çiftçinin Sendikası olaraktan saha ziyaretlerimize devam ediyoruz. Tespit ettiğimiz hasarlarımızı rapor halinde hem ilgili siyasetçilerimize, Tarım İl Müdürlüğümüzle beraber ortaklaşa yukarıdan devletimizin çiftçimizin yanında olması, yardım etmesi için gerekli tespitleri yapıyoruz.
Peki yaptığınız tespitlerde ne kadar alanda bir ara şey var, hasar var?
Yani tam net olmamakla beraber 100 bin dekarın üzerinde bir alan olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Yuvatepe daha halen de geliyor. Sadece Karaman'ın 93 tane köyüne baktığımız vakit mikroklima özelliği olan özellikle Göksu Havzası dediğimiz bölgedeki köylerimizde de hasar var. Zeytinlerimizin olduğu bölgelerden de muhtarlarımız arıyor. Oralarda da sıkıntılar var. Yine ova köylerimizde Kılbasan'dır, Beydilli'dir, Ortoba'dır, Yuvatepe'dir. Yani tüm Aşıran, Ekinözdiyen'in hesabı her tarafta sıkıntılar var.
Göbeğe vurmuş ama kelleyi çıkarmamış mı şekil? Çıkarmadı değil mi?
Cemil'im şey diyor Tala. O kellenin
Sen baksana bütün kelleler kırmış.